Rüyada kızının evlendiğini görmek ne anlama geliyor? Rüya ve İstihare Yorumları. Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada kızının evlendiğini görmek. Bu rüya çocuğunun karşısına çıkacak olan büyük bir kısmete delalet etmektedir. Rüya sahibinin kızının küçük olması halinde ise gelecekte karşısına çıkacak olan hayırlı bir kısmetin habercisi olarak yorumlanır. Ayrıca rüya sahibinin çocuğunun ileride büyük işler başaracağına, bazen de gerçek hayatta da evladını güzel ve hayırlı bir yere gelin vereceğine işarettir. Kızının evlendiğini ve evden ayrıldığını gören kişinin evladı, iş için uzak bir memlekete yolculuğa çıkar ve orada uzun süre kalır. Rüyada kızının yakışıklı ve zengin birisi ile evlendiğini görmek, büyük ve hayırlı bir kısmete, servet edinmeye ve yüklü bir mirasa konmaya işarettir. Rüyasında kızının kötü bir yere gelin gittiğini görmek ise yakında rüya sahibinin çekeceği bazı sıkıntılara ve üzüntülere yorumlanır. Rüyada kızının düğününü görmek. Rüyada kızını gelinlik giymiş olarak gören ve onun düğününde bulunan kimse, evladının gününü görür ve onunla mutluluklarını paylaşacak kadar yaşar. Bu rüya kişinin çocuğunun karşısına çıkacak büyük bir kısmete, eğer kızı küçükse gelecekte çok hayırlı ve güzel bir insanla evlenmesine, iş hayatında mutluluğu yakalamasına yorumlanmaktadır. Rüyasında kızını yanında damadı ile birlikte gören kişi, aile hayatında en büyük saadete kavuşur ve bu rüya gören kişinin neslinden gelecek hayırlı ve herkesin takdirini kazanacak iyi kimselere delalettir. Rüyada kızına dünürcü gelinmesi. Rüyada kızına dünürcü geldiğini gören kişi, eğer dünürcüler zengin, iyi ve hayırlı kimselerse gerçek hayatta da evladını bahsi geçen şekilde bir aile ile evlendirir. Bazen de bu rüya sizin çocuklarınızdan gelecek bir kişinin ileride çok yüksek bir dereceye ve makama ulaşmasına delalet eder. Dünürcü rüyası, genellikle hayırlara ve güzelliklere yorumlanır. Videomuzda rüyanızın tabiri yoksa, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.